İnsanlar hayatın ne kadar önemli olduğunu ve sadece hayatın değil, hayattaki eylemlerimizin de kim olursak olalım ne kadar anlamlı olduğunu fark etmiyorlar. Ve ister bir hükümdar olalım, ister sadece sokakları temizleyen biri olalım, herkesin hayatı çok önemlidir. Çünkü herkes Allah tarafından yaratılmıştır ve buraya bir amaç için getirilmiştir. Ve sadece bu da değil, bir insan hayatını var etmek için nelerin gerektiğine baktığınızda, bu yüzden Kur'an bize hatırlatır, aslında Yahudi geleneğinden alıntı yaparak bir hayatı almak sanki bütün insanlığı öldürmek gibidir. Çünkü her birimizi birey olarak var etmek için bizden önce var olan tüm hayatları düşündüğünüzde sadece bunu düşünmek bile insanın aklını başından alır. İki ebeveyniniz var, sonra onların dört ebeveyni, sonra sekiz, sonra on altı ve böylece devam ediyor. Sonunda devasa bir atalar zincirine ulaşıyorsunuz ve sonra belli bir noktada böyle genişlerken tekrar ikiye geri dönerler. Yani biz bir ters piramit gibiyiz, değil mi? Tüm bu ters piramitlerin asıl piramide, yani Adem ve Havva'ya geri döndüğü bir yapıdan bahsediyoruz. Yani tüm insanlık zamanın başlangıcından günümüze kadar var olmuş insanlardan oluşan devasa bir piramit aslında ve anne karnında geçirilen dokuz ay seni var etmek için gerekenlerin çok küçük bir kısmı. Ve insanlar hayatın ne kadar muazzam bir şey olduğunun farkında değiller. Bu yüzden onu bir etkinliğe, oyunlu bir etkinliğe dönüştürmek, işte oyun hayatın bir parçası ama hayatın ilk kısmı bu, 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 bu değil, bu ya, yani bundan çok çabuk çıkman gerekiyor. Çünkü çocuklar oyun oynarken aslında çalışıyorlar. Yani aslında oyun oynayarak. Bu yüzden e, toplumsal olarak inşa edilmiş değil ama çoğu kız çocuğu, hepsi değil. Çünkü erkek gibi davranan kızlar da var. Ama çoğu kız çocuğu bebeklerle oynamayı sever. Çünkü annelerinin bebekle ilgilendiğini görürler. Bu yani her geleneksel toplumda bu özellik vardır ve insanların doğasını bozmak, anormal bir unsuru alıp onu norm haline getirmeye çalışmak. Yani merkezi olanı kenara itmek ve kenarda olanı merkeze almak denir. Bu modern şeytan teorisidir. Her şey tersine dönmüştür ve bu peygamberin bize söylediği şeylerden biridir. Son zamanlarda her şeyin tersine döneceği söylenmiştir. Gelenekte buna denir. Bu gerçekliklerin tersine çevrilmesidir. Yani birdenbire bir toplumsal yapı olarak adlandırılıyor. Başka bir deyişle bu şeyleri yaratan toplumdur. İnsanın doğal, içkin, ilkesel doğası değil. Ve böylece insanları yozlaştırıyorlar.
Ve bu da büyük bir kafa karışıklığına yol açıyor. Ardından tüm bu akıl hastalıkları ve sağlıksız insanlar ortaya çıkıyor. Çünkü doğalarına uygun yaşamıyorlar. Biz doğada olmamız için yaratıldık ve doğamızdan ne kadar uzaklaşırsak o kadar sağlıksız hale geliriz. Ve işte bu yüzden bu dine denir, çünkü insanları o ilkesel doğalarına geri döndürür. Doğamızın unsurlarından biri de ibadet etmektir. Eğer insanlık tarihini incelerseniz insanların ibadet ettiğini görürsünüz. Bir şeye mutlaka tapacaksınız. Eğer Allah'a tapmazsanız başka bir şeye ya da birçok şeye taparsınız. Ve bu yüzden peygamber kıyafetlere tapanlardan, yani kıyafetlere adanmış insanlardan bahsetmiştir. Onlar kıyafetlere tapıyorlar ve bütün hayatları kıyafetler etrafında dönüyor. Sonra midelerine tapan insanlar var. Onların da bütün hayatı yemek etrafında dönüyor ve hayatlarını tamamen yemeğe adıyorlar. Ve sonra bazı insanlar için her şey güçle ilgili. Ve bu modern dönemin gerçekten tuhaf şeylerinden biri. Güç fikrine o kadar takıntılı ki, oysa bizim geleneğimizde biz daha çok güçsüzlükle ilgileniriz. Çünkü bütün gücü Allah'a atfederiz. Yani biz güçsüzüz. Allah ise her şeye kadirdir. Ve onun bize verdiği her türlü mecazi güç de ondandır. Bu sadece Allah sayesinde olur. Bu bize ait, bize özgü bir şey değildir. Yani bu bölüm ki aslında birçok açıdan bakarsak, İmam Şafii'nin meşhur sözü şöyledir. Gerçekten ihtiyacımız olan tek şey eğer vahyedilseydi bizim için yeterli olurdu. Sadece bu insanlık için yeterli olurdu. El insana da ah lafiyosar. Zamanla birlikte kayıptayız. Çünkü geçen her an bir daha asla geri getirilemez. Onu geri alamazsınız ve bu yüzden sizi beklemeye alan bu modern dünya çok sinsi. Çünkü bir insanla konuşup sorununuzu çözmenize izin vermiyorlar. Sizi beklemeye alıyorlar ve sonra o zamanı sizden çalıyorlar ve daha da kötüsü üstüne üstlük size muzak dinletiyorlar. Bu kültürün ne kadar hasta olduğuna bakın. O kadar sağlıksız ki bu yüzden herkes dengesiz. Çünkü ortalama bir Müslümanın yaptığı ibadet miktarını düşünüyorum.
Burada ortalama Müslümanlardan bahsediyorum. Yani şeylerden değil biliyorsunuz, o insanlardan değil. Ben burada sadece ortalama bir Müslümandan bahsediyorum. Yani günde beş vakit namazını vaktinde kılan, kendini adamış bir Müslümandan. Çünkü bu gerçekten bağlı bir Müslümandır. Namazlarını vaktinde günde beş vakit kılar. Bunun dışında biraz zikir yapar, biraz da Kur'an okur. Hatta her gün sadece Yasin, Vaka ve Mülk okusa bile Kur'an'la ilgili düzenli bir pratiği vardır. Yani ben burada asgari düzeyden bahsediyorum. Sonra da nafile namazlar en azından üç tane, mesela şef ve vitir, sonra sabah namazından önce iki rekat, sonra akşam namazından sonra iki rekat. En azından bunlar. Ve yine de bu asgari düzeyi yerine getirseniz bile kendinizi inanılmaz derecede hayal kırıklığına uğramış bulacaksınız. Ve buna şunu da ekleyin, sabırın ne kadar önemli olduğunu bize anlatan bir dünya görüşüne de sahipsiniz. Mesela Rabbiniz size sabırlı olmanızı söylüyor. Yani bütün bunlar, peki ya bunların hiçbirine sahip olmayan insanlar ne olacak? Sonra da insanların neden okullarda silahlı saldırılar düzenlediğine, neden tamamen kontrolden çıkıp korkunç şeyler yaptığına şaşırıyorsunuz. Çünkü o kadar sağlıksızlar ki ve ellerinde hiçbir ilaç yok. Ve Sidi Abdel Aljamil'in, Mısırlı olan değil, ünlü Faslı olanın söylediği şeylerden biri şuydu, onun İnsanın Anlamı, Manal İnsan adında bir kitabı var ve o kitapta şöyle diyor, aslında sanırım bu sözü İbn Ataillah'ın ünlü eseri olan Hikem'inden aldı. Çünkü İbn Ataillah'ın Hikem'inde bu ifadeye benzer şekilde açıkça şöyle der ve bu onun düşünce tarzını yansıtır. Sözler aslında dinleyicilerin rızkıdır. Yani kitabında şöyle diyor. Sözler ruh için ne ise yiyecek de beden için odur. Yaşadığın anlam ruhunu besler. Tıpkı yediğin yiyeceğin bedenini beslemesi gibi. Yani eğer bütün gün boyunca çöp şeyler dinliyorsan, içinde kötülük olan rap şarkı sözlerini dinliyorsan, haberleri izleyip tüm bu dehşetlerin gözlerinin önünde yaşandığını görüyorsan, bunların hepsi idah, yani ruhun için birer besin. Ama nasıl abur cubur yiyecekler bedenini mahvediyorsa anlamsız ve zararlı içerikler de ruhunu mahveder. Ve işte şu anda bulunduğumuz yer burası. İnsanlar gerçekten hasta. Ve nedenini merak ediyorsun. Açıkçası bana sorarsanız bu kadar iyi durumda olmamız bile şaşırtıcı. İnsanlara söylediğim gibi insanlar Müslümanların şiddet yanlısı olduğunu düşünüyor. Son beş yüz yılda bu topluma yaptıklarınızı düşünürsek Müslümanların bu kadar barışçıl olması bir mucize.
Bu bir mucize. Sadece tarihi inceleyin. Hayatımız boyunca neler yaşandığına bakın. Sadece bizim ömrümüzde. Afganistan bir milyondan fazla ölü. Irak bir milyondan fazla ölü. Yemen on binlerce ölü. Suriye on binlerce ölü. Libya on binlerce ölü. Bunların hepsi sadece bizim ömrümüzde oldu. Filistin sadece geçen yıl içinde. Ve sonra merak ediyorlar. Neden? Neden bu kadar kızgınlar? Onlarda ne sorun var? Hayır, bu bir mucize. Çünkü insanları ayakta tutan şey bu kitap. Biliyorsunuz onlar sadece gerçekten zeki ve dindar olanlar geleneğimizden ne kadar uzak ve yozlaşmış olduğumuzu bilerek bunların çoğunu hak ettiğimizi anlıyor. Bunların çoğu bir arınmadır. Peygamber şöyle buyurdu. Ümmetimin cezası bu dünyadadır, ahirette değildir. Yani bu da bunun bir parçası. Ve ayrıca biz bir, yani o kadar çok şey var ki ı, ama Müslümanların topluluğumuza atfedilenden çok daha barışçıl olduğuna inanıyorum. Ciddiyim. Gerçekten buna inanıyorum. Çünkü biz e, muhtemelen her dört ya da beş kişiden biriyiz. Yani artık kabul ediyorlar ki nüfus sayıları fazlasıyla olduğundan az gösterilmiş ve bizim ikinci en büyük din olduğumuz fikri. Yani Avrupa eğer orayı Hristiyan olarak adlandırıyorlarsa, biliyorsunuz Avrupa Hristiyan diyorlar ama oralar bomboş, kiliseler boş, ne camiler dolu. Tüm İslam dünyasında camiler dolu. Yani yani bu biliyorsunuz yani işte bu yüzden bizim halkımızı hatırlatıyor. Çünkü çünkü bu sure biliyorsunuz kıyamet günüyle ilgili, biliyorsunuz yani Allah'ın kadir olduğuyla ilgili. Öncelikle kadir, o Allah bir uyarıcı ve bir elçi göndermeye kadirdir. Bu yüzden biz deist ya da e, Tanrı'yı kişisel olmayan bir varlık olarak gören teistler değiliz. Biz aslında iyiliğinden dolayı bize açıklama yapmak için insanları gönderen bir Tanrı'ya inanıyoruz. Çünkü herhangi bir karmaşıklıkta bir şey yaptığımızda, onu satın aldığınızda yanında kullanım kılavuzu gelir. Şimdi insanlarla ilgili ilginç şeylerden biri, kimse kullanım kılavuzlarını okumaz ve sonra sinirlenirler ve dene özellikle erkekler. Kadınlar bu konuda erkeklerden daha iyidir. Ama ama kimse kullanım kılavuzlarını okumaz. Yeni bir araba alırsınız ve yanında bir kitap olur. Size bir kitap verirler ama siz sadece kendi başınıza çözmeye çalışırsınız. Düğmelere basıp hangisi bunu ya da şunu açıyor diye bakarsınız. Bu insanın durumudur.
Bu yüzden Allah bir kullanım kılavuzu gönderdi. Yani bu vahiy kitapları bize bu inanılmaz derecede karmaşık varlık hakkında nasıl çalıştığımızı anlatmak için aklınız var, duygularınız var, arzularınız var. Bunların hizalanması gerekir. Bunların düzenlenmesi gerekir. Ve işte bunu nasıl yapacağınız. Bunun yollarından biri de oruç tutmaktır. Arzularınızı kontrol etmeyi öğrenmek için. Bir diğeri ise öfkeni yutmak, duygularını kontrol etmeyi öğrenmek içindir. Böylece kelimenin tam anlamıyla ya da mecazi olarak patlamazsın. Çünkü bazı insanlar artık gerçekten kendilerini havaya uçuruyorlar. O kadar öfkeliler. Peki bunu nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Bunun düzgün çalışmasını nasıl sağlayacağımızı, yani bununla birlikte gelen tüm anlayışa sahip olmamız gerektiğini anlatacağım. Yani çok önemlidir ve Allah o insanın en derin ruhunu bilir. Ve tekrar bakarsanız Kur'an boyunca tutarlılık vardır. Çünkü Allah şöyle der, bize yaratılışımızın yedi aşamasını verir, değil mi? Allah'ın insanı bir avuç çamurdan yarattık. Birinci aşama. Yani bizim temel doğamız çamur ve topraktır. Yani eğer bizim neyden oluştuğumuza bakarsanız bu çamur ve topraktır. Bu çamurdur ama aslında su ve topraktır. Bunlar gezegenin iki bileşenidir. Ve böylece bizde kalsiyum var, potasyum var, bu mineraller var ve sonra bu muazzam iskelet sistemimiz, kaslarımız, beynimiz, tüm bu şeyler var. Ve böylece ve sonra sonra onu bir makineyle temizledik. Ve sonra insanı utba olarak koyduk ve utba zigottur. Değil mi? Bu utbe ki bu tercüme ediliyor ve gerçekten yanlış tercüme edildiğine inanıyorum. Kan pıhtısı olarak çevriliyor. Kan pıhtısı anlamına gelmez. Utebe yapışan bir şeydir, herhangi bir şeydir ki bir şeye tutunur. Yani zigot rahme indiğinde tutunur. Kadının rahmine kendini yerleştirir. Yani kelimenin tam anlamıyla tutunur. Ve bu yaptığı şeyin mükemmel bir tanımıdır. Ve bunların hepsi mikroskobiktir. Bunu göremezsiniz. Biz bu şeyleri ancak şimdi biliyoruz. Yani Kur'an bu konuda çok doğru bir şekilde ve hatta e, embriyolog Keith Moore bile Kur'an'ın embriyonik evrelerin ilk doğru tasvirini sunduğunu kabul etti. Ve o dönemde, yani Dinan sallallahu aleyhi ve sellem zamanında buna ulaşmak mümkün değildi. Onlar homunculus'a inanıyorlardı. Yani büyüyen minyatür bir insan olduğuna, bu yaygın bir inançtı. Farklı farklı görüşler vardı. Şöyle böyle.
Sonra ikisi arasındaki ilişkiyi kurduk. İşte bu utbe, utba olur. Sadece şuna tutunur, kendini yerleştirir. Mahalaknala'da, Patamo'da katanı. Ve sonra utbanın çiğnenmiş bir et parçası gibi göründüğü anlaşılıyor. Ve bu aşamaya bakarsanız bunların hepsi ilk kırk gün içinde gerçekleşir. O hadis açıkça yanlış anlaşılmıştır. Şeyde modern embriyolojiden anlayan herkes bunu bilir. Ve hadis hakkında bir ihtilaf vardı çünkü. Hepsinin ilk kırk gün içinde gerçekleştiğine dair bir görüş vardı. Her ne kadar şöyle dese de ama bu yüz yirmi gün değil çünkü çok daha önce, hatta kırk ikinci günde bile fetüs zaten e, gelişmiş oluyor. Fetüsün başlangıcı. Embriyo. Ve sonra yani fehalaknel mudga. Sonra sonra utba idamah olur. Ve sonra anahtara bakın. Fekesevna el-a'la lahmen. Bu süreçte Allah'ın alaknadan kasavnaya geçtiği tek zaman budur. Ve Raghub el-İsfahani şöyle dedi. Eğer önceki tüm aşamalara bakarsanız bunlar alak aşamalarıdır. Fakat alaham yani et bir giysi gibidir. Çünkü giysilerle ilgili olan şey onların değiştirilebilmesidir. Kemiği değiştiremezsiniz. Aslında kemiği başka bir yerden nakletmeniz gerekir. Ama alaham yani et tekrar büyüyebilir. Bu yüzden diyor ki kasavna el-idam alahama ifadesi uygundur. Çünkü bu bir kivadır. Bu sanki çünkü bir parçayı kaybedebilirsiniz ve o tekrar büyür. Tıpkı kumaşı değiştirebileceğiniz gibi kumaşı bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ve sonra ve işte burada bu alak aharın işkı, yani biz yeni bir yaratılışız ve bu da akıl sahibi insan, yani akele sahip insan ki bu diğer tüm varlıklardan farklıdır. Onların da bir tür zekası var ama bize verilen zekaya sahip değiller. Bu bize verilen zekadır. Bu bir, bu bir fa, şey biliyorsunuz bu bir yücelik ve şatanahu dikey yasa için bir saat yardım etsin. Arsenal Harip'in yüceliği ya da mübarek olan olan Tanrı'dır. Yaratıcıların en iyisi. Yaratıcıların en iyisi. Ahsan. En iyisi yani bu ihsan ile yapılan şeydir. Thumma innekum ba' ve sonra bundan sonra öleceksiniz. Yani o bizi ölmemiz için yarattı. Bu yüzden bir sonraki aşamadan geçmek zorundayız ve e, Mevlana'nın dediği gibi ben mineraldim, sonra öldüm ve bitki oldum, sonra ben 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 bitki olarak öldüm ve hayvan oldum, sonra hayvan olarak öldüm ve insan oldum, insan olarak öleceğim ve melek olacağım. Ölerek ne kaybettim ki?
Sadece, sadece her şey daha da iyiye gidiyor. Yani bugün bana biri söyledi, e, Sidi Abdallah Schleifer, bilmiyorum onu tanıyanlar var mı ama o İslam'a geçen bir Yahudiydi. Çok ilginç bir insandı. Onunla birkaç kez farklı yerlerde tanıştım ama o, o, o yakın zamanda öldü. E, yirmi yedinci gecede, değil mi? Yani aslında e, o e, Türkiye'de öldü. Ama o şey, o bir şey, bir çeteydi. O bir çeteydi şey New York'ta. Beatleri, insanlar beatleri bilmiyor. Artık çok gençler. Ama ritim, onlar benden de önceydi. Ben yaşlıyım ama o kadar da yaşlı değilim. Yani beatler e, sonra hippilere dönüştü değil mi? Ama ama e, bu bir sonraki evrimiydi. E, sonra o o ama ama onun derin bir adalet duygusu vardı e, ki bu birçok doğru ge, ge, gerçek Yahudilerde olur. Biliyorsun onlarda o duygu vardır. Bu yüzden birçoğu olup bitenlere karşı protesto ediyor. Ama onda derin bir adalet duygusu vardı. Bu yüzden gidip Fidel Castro'ya katıldı ve e, Küba'da onunla birlikte savaştı. Ve kendisinin ateist olduğunu söyledi. Bu yüzden orada kazandıklarında peki şimdi ne olacak? Sırada neresi var dedi. Ve ve Filistin dedi. Böylece gidip F K Ö'ye katıldı. Bu gerçek bir hikaye. Ve sonra gerçekten Filistinlilerle birlikte Müslüman oldu. Çünkü hepsi Marksist değildi biliyorsun. Ama sonunda gerçekten Müslüman oldu. Bana söylediği tek şey onların bugünkü sözde İslamcılardan çok daha ahlaklı olduklarıydı. Yani ne yapacakları konusunda. Evet. Ama şey ve sonra biliyorsun çok ilginç bir hayatı oldu. Ama e, ve biliyorsun bu dinin en şaşırtıcı yanlarından biri de tüm bu farklı insanların içinde kendilerine bir yer bulabilmesi. Neden ondan bahsettiğimi bilmiyorum. Bir sebebi vardı. Evet, vefat etti. Evet. Elhamdülillah.